Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. PanPan T V'den sevgilerle. Şimdi size çok güzel birkaç tane yumurta açacağız. Bakalım hangi yumurtaları açacağız. Evet, arkadaşımı tanıdınız değil mi? Ben Chelsea. Ben de Chelsea Boy. Hadi bakalım açalım. Evet, burada kaç tane yumurtamız var? Ozmolar var. Bir de bu Enjoy yumurtalar var. Xroll Enjoy'lar var. Bakalım hangimize güzel hediye çıkacak. Hadi bakalım açalım. Evet, şimdi Chelsea'nin istediği bu gülen neşeli Ozmo yumurtayı açıyorum. Tamam mı Chelsea'cim? Tamam ablacığım. Evet bakalım. Bunun içinden ne çıkacak? Diğer Barbie'ler de bizi izliyor zaten. Hmm, yine çok güzel gülen bir surat var bakın. Evet, çok güzel değil mi gülen surat? Hadi bakalım açalım. Oyuncu hayvanlar çıktı. Hatırladınız mı? Daha önce de çıkmıştı bu oyuncu hayvanlardan bize. Bize oyuncu hayvanlardan fok balığı çıktı galiba sanki, değil mi? Evet, bakın yapılışı da böyle. İşte burada. Çok kolaymış. İşte güzel hayvancığımız da burada. Bakın çok güzel değil mi? Şimdi bunu Chelsea'nin yanına koyuyorum. Ve tabii ki tatlı minişlerin yanına. Onlar da eminim çok sevecekler değil mi minişler? Miyav miyav ablacığım çok sevdim. Bize arkadaş olacak miyav. Şimdi bir tane daha. Kim için açalım bakalım? Chelsea Boy için. Chelsea Boy. Her zaman mutlu olan Chelsea Boy'a açıyoruz yumurtamızı. Ah bak Chelsea Boy sana ne çıktı? Harika değil mi görüntüsü? Sevdin mi Chelsea Boy? Evet ablacığım çok sevdim. Sporcu kafa yumurtalar. Sporcu yumurta kafalar. <laughs> Çok güzel. Sporcu yumurta tenis oynuyormuş. İşte burada. Bakın birebir aynısı. Q R kodu da var. İşte bu tenis oynayan bir Ozmo sporcu yumurta kafa. <laughs> Bunu da Chelsea Boy'un yanına koyalım. Şimdi diğer yumurtalarımıza geçelim. Bu yumurtalardan açmak istiyorum ben bir tane. Bu pembiş bir yumurta. E, o zaman pembe yumurta kime olacak? Chelsea'ye. Mavi yumurta da Chelsea Boy'a. Açalım bakalım bunlardan ne çıkacak. Biz bunları ilk defa açıyoruz. Bu da Chelsea ile Chelsea Boy'un hatırına.
Evet, bunlar böyle Kinder sürprizlere benziyor biraz çocuklar sanki. Bakalım bunun içinde ne varmış. Bunu da böyle açıyoruz. Aa, bir oyuncak çıktı. Sürpriz. Böyle poşetli bir oyuncak. Acaba ne bu? Küçük bir ejderhaya benziyor değil mi? Evet, bakalım Chelsea. Evet, bu bir ejderha bence. Kanatlı bir ejderha olabilir mi? Evet, Chelsea'ye bir dragon çıktı. Bakın kızlar nasıl, beğendiniz mi? Değişik bir oyuncak. Chelsea sen beğendin mi? Evet ablacığım, güzel. Minişler siz beğendiniz mi? Miyav, çok beğendik. Bir de dragonumuz oldu. Miyav. Hadi Chelsea'nin yanına koyalım. İçinden de böyle bir çikolata çıkıyor. Klasik zaten. Diğer sürpriz Xroll Enjoy'umuzdan bakalım Chelsea Boy'a ne çıkacak? Oh, bu ne böyle ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Çevireceğim. Reading Egg. Ne bu şimdi? Bu bir yumurta. Onu anladık da. Evet, bu oyuncağımız da böyle. Çok değişik bir oyuncak. Ben çok anlamadım bu oyuncağı ama bakın oyuncağımız bu. Beğendi mi Chelsea Boy? Beğendik biraz sanki ama. Evet, şimdi son kalan Ozmo yumurtamıza bakalım. Bu neymiş? Mutlu. Bunu hem Chelsea için hem de Chelsea Boy ve tabii ki siz çocuklar için açıyorum. Hep mutlu olalım değil mi? Evet. Şu gözlere bakın. Kalp. Çok güzel gülümsüyor. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Bence bu yumurtaların içinden çıkanlar çok daha güzeller. Sanki ben bu yumurtadan içinden çıkanı biliyorum. Oyuncu hayvanlar. Biz bunları çok sevdik galiba. Hep bize oyuncu hayvanlar çıkıyor. Evet. Bakın. Daha önce çıkan bir tane oyuncu hayvanımız vardı ya. İşte bu. Oyuncu koyun. Nasıl şapkalı bir koyun. Meyleyen bir koyunumuz oldu. Evet. Yumurtalarımız burada bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Veda ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. PanPan T V'ye abone olmayı, like atmayı ve bizi izlemeyi unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.